Merhaba, ben Harun. Bugün sizlere Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul kuşatması sırasında gördüğü efsanevi bir rüyayı anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Başlamadan önce Türkiye'deki ilk anime kızı ile tarih anlatan kanal olduğum için videomu beğenip ve abone olursanız çok sevinirim. Neyse, başlayalım. 1453 yılı, Bizans İmparatorluğu'nun son yılları. İstanbul, yüzyıllardır dünyanın en stratejik şehirlerinden biri olarak bilinmektedir ve Osmanlılar için fethedilmesi kaçınılmaz bir hedeftir. Genç ve kararlı bir lider olan Fatih Sultan Mehmet ordusunu kuşatmaya hazırlamış, surların etrafında stratejiler kuruyordu. Ancak kuşatma başlamadan önce bir gece uykuya daldığında çok ilginç bir rüya gördü. Rüyasında devasa bir kuş gökyüzünde süzülüyor. Kanatlarından dökülen ışık Boğaziçi'ni ve şehrin surlarını aydınlatıyordu. Kuşun ardından yankılanan bir ses Fatih'e şöyle diyordu.
Şehri fethetmek için sadece cesaret yetmez. Zekan, adaletinle birleşmeli ve doğru stratejiyi bulmalısın.
Şöyle olunca şurası kış olur. Bak, bak. Şöyle dönüyor ya bak, bak, bak. Şuraya gelince şurası yaz oluyor. Bu da kendi etrafında dönüyor şurada. Bak.
Neyse, tarihi kaynaklar Fatih Sultan Mehmet'in bu rüyadan etkilenip kuşatma stratejilerini yeniden gözden geçirdiğini anlatır. İlk videom olduğu için bazı hatalar olabilir. Bu konuda üzgünüm ve en kısa sürede gelişeceğime söz veriyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.